Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz.
Hepiniz.
Arkadaşlar niye böyle bir giriş yaptım? Çünkü bugün ne videosu çek...
Anamla babam yanımda.
Evet, ilgi çekmek istiyor Kuzey, ilgi istiyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar bugün ne videosu çekiyoruz sen bana söyler misin?
İlgi çekmeye çalışıyor.
Kurallara uyarak G T A beş oynayacağız.
Arkadaşlar biliyorsunuz abim çok hilebaz, kuralsız, kurallı oynamaz.
Evet arkadaşlar.
Ama ben çok kurallı, çok böyle...
Ehliyet sınavımın tarihi açıklanmış. Ben de çalıştığım için kurallara uyarak araba süreceğim, kurallara uyarak yürüyeceğim, insanlara güzel davranacağım, kafalarını okşayacağım.
Nereden nereye geçtik ya? Tam ilk olarak ben.
<laughs>
<laughs> Yarabbim ya işte.
Tamam aşkım.
Arka, anne siz de oy vereceksiniz. Babamla annem de bizi izliyor arkadaşlar yanımızda.
Evet. Ver bana, ilk ben olmak istiyorum.
Ben size sadece ne diyeyim biliyor musunuz? Babanız bu oyunu bitirdi, o yüzden hiçbirini bitirdi.
Bunu bitirmedi anne, San Andreas'ı bitirdi.
Sen küçücüktün, ağzında
Ben öbürünü bitirdim.
Öbürünü bit... Tamam, bu G T A beş
emzik vardı, oturuyordun.
Bunu bitirmedim.
ben küçükken mi var anne?
Arkadaşlar ben hastayım bu arada.
<laughs> Geçmiş olsun alırız.
Bir iyileşemedi daha.
Ama kırk dereceyim şu an.
<laughs>
Arkadaşlar diyoruz ki gidelim doktora, babam diyor ki yok diyor.
Mikrodalga gibiyim şu an.
Şimdi arkadaşlar başladık.
Şu anda yanıyor, cayır cayır.
İlk ben.
İlk on dakika Kuzey buraya tutuyorum.
Ver.
Kurallara uyarak yaşa kardeşim evinde. Ne yapıyorsan yap hadi.
Evet. Merhabalar efendim, ismim İbrahim Yılmaz, Instagram'da on dört milyon takipçim var. İlk olarak kurallı bir şekilde
Koşuyor anne. Yağmurda koşuyor, üstüne kaban almamış.
E koşacak, ne yapacak? E,
Kurallar uymuyor.
Bu adam, bu adam bana benziyor.
evet, babana benziyor bu adam.
Her oynadığımızda babam bunu diyor.
Bak avucusu var. <laughs>
Aa, sen olmayasın kocacığım bu.
çıktık.
Ben karda arabaya çıkartmam.
Baba bu kar mı?
Yalan söyleme, karda çıkarmam diyorsun. Geçen sene kar yağdı, nasıl sürdün?
Anne anne izle bak, stop var durmuyor bak.
Sel çıktı, selde bile sürdün.
Şimdi olay ne? Kurallara mı uyacaksın?
Kurallara uyacak, trafik ışıklarına, arabalara çarpmayacak, insanlara nazik davranacak, polise yakalanmayacak. Yürümesi güzel olacak.
Bakacağız.
Kırmızı ışıkta duruyor. Kır Işık nerede lan?
Sola sinyal var. Sola sinyal var var.
Sinyal yok baba.
Tersinde duruyorsun.
Yok baba.
Aha yeşil yandı, yeşil.
Sinyal var Kuzey. Selektör bile var. Sinyal var.
Aa, ters yöne girdi.
Yok düz yok.
Hayır sinyal var bak oyunu bilmiyorlar. Sinyal var.
Sinyal yok baba.
Var Kuzey.
Sinyal yok bu. Baba sinyal olur mu oyunda?
Görüyorsun değil mi kocacığım Mavimi?
Şeyde var. Selektör de var. Sinyal de var.
Selektör.
Aha, aha.
Hayır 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 hocam.
Hangi kural? Kaç? O attı.
Hayır, ben hakemim.
Hocam drift
Ama
Adam
hocam bak.
bak korktu.
bu ne yaptı, böyle yaptı.
Gece gündüz peşimdeler peşimde
Yapmayın.
Sen
peşimde
Korktu koca.
karışma.
yolda peşimdeler peşimde.
Ama kocacığım ben iki.
Kaçıncı hata? Bir, iki hata verdik Kuzey'e.
İki hata verdim kız.
Şu sağda öncü durum var dur.
<laughs> Bak bak.
Bak kaydırıyor kaçarken. Heyecanlanma kardeşim.
Kuzey iki tane hatam var, söylüyorum.
Bak iyi anne. Gördün mü?
Oğlum ani fren yapılır mı? Yeşil yandı, yeşil.
Hoppala hoppala.
Hani görüyor musun?
Üç.
üç oldu. Kırmızı ışık dört.
Dört.
Kırmızı değil.
Ya, kırmızı ışık değil.
Kırmızıydı dört.
Yaya ışığında ben yaya yoksa geçilir. Ehliyet kursunda onu öğrendim.
Evet, şu anda güzel gidiyorsunuz.
Gidiyorsunuz mu?
Teşekkür ederim.
Gidiyorsun.
Biraz arabadan...
Kırm...
Oo!
Hayır çarpmadım.
Aa! Hayır, beş.
Yaya ışığını geçtim.
Beş. Beş oldu.
Çizgiyi geçtim.
Ama yaya yok, geçebilirim.
Beş.
Hayır kırmızı o yaya
Babam bunu öğretti bana.
Nerede öğretti lan?
ışığı, bu normal ışık.
Beş oldu Kuzey atan.
Bak Kuzey yanlış yaptı şu an.
Şimdi in bence insanların başını okşa sev.
Ödül neydi?
Siz söyleyeceksiniz, para sizde.
Ödül ne olsun kocacığım?
Ben hastayım, ben söyleyemem.
Ben söylerim.
Bak baba Aragaz baba senin için bu baba.
Ödül hadi. Babana hasta iki bin lira.
Babam hasta mı?
Oy.
Benden çıkıyor gene. Babam hasta ne?
Hop.
Bak çarptı.
Aa altı.
Çarpmadım.
Çarptı.
Altı.
Ya niye çarpayım? Bekle dur, araba kontrolü yapacağız.
Altı çarptı.
Sürttü.
Kuzey altı.
Arabada...
Oo nerede duruyor?
Uy.
No yedi.
Yedi. Yedi.
Yedinci hata.
Yedi.
Yedi.
Şuraya gitmek serbest.
Lan kırmızı kırmızı.
Buraya girmek serbest.
Sağ serbest doğru söylüyor.
Bir kere çarpsana, bir hata olur zaten.
Yedi. Sekiz olacak mı?
Bak ani fren fren yapıyor hocam. Lan sen niye yerinde duramıyorsun? Heyecanlandın mı?
Evet gidiyor.
Kamyonu arkadan vur lan.
Niye dur? Harbi ben de çok istiyorum vurmak.
Vurayım mı?
Sen vur bir kere bir arabayı sert vur, bir hata sayılıyor zaten.
<laughs> Ne?
Bir vur uçtur.
Sen vur.
Bence arabanın müziğini
Dur kapatayım, bekle. Bekle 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 lan.
Makas atıyor.
Ya ne yapıyorsun?
Yanlışlıkla attı.
Hayır Salim yaptı. Bu sayılmaz.
Arabanın.
Bir hata, bir hata.
Yedi.
Arkadaşlar bu arada şuradaki
Ha Salim de mi şimdi?
Hayır.
şu bak, birinci adam Kuzey olacak, ikinci adam ben olacağım ha.
Hayır ya, aynen adamlar.
Yedi.
Biraz yürü şimdi de, arabayı çok sürdün kardeşim.
Yürü. Aa şu araba çok güzelmiş.
Mesela
Merhaba, ismim
Küçücük.
alabilirsin, izin alıp alabilirsin. Bak mi, anne milleti rahatsız ediyor.
Git o yaşlı kadının elini öp.
Hadi git elini öp.
Hayır, kırmızı ışık yanıyor.
Git elini öp.
Elini öp.
Kırmızı ışık mı yanıyor? Araba mı?
Abim, abim, bir saniye abim. Ya
Koşma.
Evet şuna da de.
bunların niye başları önde gidiyor?
Şuna da de.
Oğlum ne o ne lan?
Merhaba değil mi anne?
Dede merhaba de.
Desene merhaba.
Değil mi?
Ne yapıyorsun ya sen?
Ne yapıyorsun ya?
Saklandım.
Utanıyor musun sen?
Utanıyor arkadaşlar. Ne,
Merhabalar.
Merhabalar, ismim İbrahim.
Aa!
ne yaptı?
<laughs>
Sekiz.
Bir de kadın kafayı yere çarptı dokuz. Bir de geri kalktı on.
Evet dokuz. Hayır sekiz. Oo,
Uy,
Sen ne
on, dokuz, on.
uy.
yapıyorsun ya?
On.
Maganda.
On.
on oldu.
Aa, on bir.
Hayır, bu araba benim. Bu araba benim, aç.
Necdet senin lan camını niye vuruyorsun o zaman araba seninse?
On bir. On bir.
Tamam biraz.
Bak dibe yanaşıyor.
Hayır hocam.
On bir Kuzey.
Çarpmadım.
On iki.
on iki lan çarptı.
Çarpmadım ya.
On iki.
Çarptı. Bizi bir polis arıyor anne, polis arıyor on üç.
On iki. On üç.
Polis.
Polisi ben aradım.
Niye arıyor polis oğlum?
Kadını şikayet ettim.
Adam seni fotoğraflıyordu, sosyal medya attı on dört.
Evet, on dört. Yalan söyleme, on üç. Aa.
Kamu malına zarar verdi on beş.
Çarpmadım.
Yok daha çarpmadı.
Ya anne çarpmadım.
On üç.
Özür dilerim abi.
On dört.
Bak ama kır... Şimdi yandı.
Kırmızı on beş.
On beş kırmızı.
Oo.
Dur abim sen. Ama bak bu drift. Bu drift sayılır.
Oo.
Niye say tam sayısın on altı.
Makas bile atarım. Makas bile atarım.
At bakayım.
Atayım mı makas?
Hadi at, makas at.
Dikiş de at.
Şimdi şimdi şimdi.
Hadi hadi atsana, hızlı gitsene.
Anne makas atacağım. Makas atarsam bir puanım var.
Oo, makası gördü.
Bak makas.
Oo, on altı.
Makasa bak. Makasa bak.
Tamam şimdi bir giyim mağazasına gir. Arkada giyim mağazası var. İnsanlara nasıl davranıyorsun?
On altı.
Alışveriş.
Şimdi şimdi şimdi.
Oo, on yedi, on sekiz.
yedi on sekiz.
Vice. La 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 la. Hayırdır kardeş sen?
Ne yapıyor lan o? Ayıp değil mi kardeşim?
Aa, on sekiz.
Adamı korkuttu on dokuz.
on dokuz.
Gelin buraya polisler.
Aha.
Arkadaşlar Kuzey polise yakalandı.
Yakalandı on dokuz.
otuz.
on dokuz.
otuz puan koyalım. Hastaneye gitti.
Sanatörü ısmarlarsın.
Hastaneye on dokuz.
Acil.
on dokuz al.
iki yüz otuz lira parası gitti.
Hayır öyle bir şey yok.
on dokuz.
Al.
Şimdi Salim'de.
Arkadaşlar ben niye hastanede başlıyorum?
Ben oynasam var ya kocacığım, öyle güzel, o kadar sakin bir hayat yaşayarak burayı geçerim ki sen bile şaşırırsın.
Bakın şimdi. Bakın şimdi. Ben bu adamım. Benim köpeğim var.
Ben bu şehirde örnek insan diye de seçilirim.
Ben burada ne yapıyorum lan?
Ha, o derece oynarım.
Kesin var ya bir suç.
Allah aşkına sus ya.
İlaç içiyor.
Salim bu her zamanki gibi yemek derdinde.
Ne yemeği anne? Bura nere kardeş?
Salim sana benziyor bu.
Bana mı benziyor?
Evet.
Evet şimdi motoruma biniyorum. Sağıma soluma bakıyorum.
O motor kendisinin değil anne.
Benim bak.
Değil. Bin.
Benim.
Hayır, o boş şu anda
Önümdeyim. Aynen.
Bak değil.
binebilir.
Boş boş.
Bak boş binebilir.
Bak değil. Anne o araba da boştu.
Tamam, sana da bir yazdık.
Anne niye yazıyorsun?
Tam on bir.
Bak şurada ne yapıyor kardeşim sen orada?
Bak yolun ortasında araba durdurdu.
Bir.
Dur bir dur bir dur bir çekil benim.
İki oldu.
Tik.
Salim yolun ortasında araba durduramazsın.
Bak annem gibi TikTok.
Bak trafiği tıkadı.
İki.
Bak TikTok izliyor annem gibi. Ayıp değil mi kardeşim?
İki.
Ne izliyor? Ne sen?
Merhaba de.
Sen niye TikTok izliyorsun? Ha senin mi araba?
Bak adamı korkuttu. Adamı korkuttu.
Özür dilerim. Var.
Üç.
Eline, eline şey aldı.
Dört.
Dur yanlışlıkla aldım vallahi.
Dört.
Çıkaramam.
Dört. Dört.
Çıkaramam durun. Durun ne oluyor?
Ne yapıyorsun?
Devam ediyor. Devam ediyor.
Dört.
Adamdan özür dilemeye gidiyorum.
Beş oldu.
Adamdan özür dileyeceğim.
Bul adamı. Adamı bul. Kaçıyor adam.
Oo,
Çekil lan.
Oo, beş, altı.
oha. Beş.
Teyze.
Altı.
Teyzenin eli.
Ellerinden öperim. Allah!
Oy.
Lan!
Yedi.
Şimdi motoruma biniyorum.
Ben sayayım.
Yedi.
Yedi.
Şimdi güzel bir hayat yaşayacağım. Kuzey kaç yapmıştı?
On dokuz. Bak yine yolun ortasında duruyor.
Bak yine sekiz oldu.
Ambulans geliyor.
Sekiz.
Ambulansa yardım edeceğim. Yolu göstereceğim.
Yanlış yöne girdi. Ters yön.
Evet, dokuz.
Tamam dokuz.
Dokuz.
Ya şarkı şarkıyı sevmiyorum. Lan!
Bak yeter ama anne.
Şarkı nereden kapatılıyor?
On anne.
Bak bak kaskımı taktım.
On, on.
Artı bir.
On.
Ha.
<laughs>
Tamam bundan sonra yok arkadaşlar.
İki bin lira var bakın. Söylüyorum. Gitmiyor, ışıklar bozulmuş. Sarı, hazırlan. Yeşil.
Bu niye çok yavaş gidiyor? Bak şimdi hız yapabilirim değil mi istediğim kadar yani?
Yapabilirsin. Ama yolunda.
Bak şuradan sağa dönerim. Bu da döndü.
Dokuz daha Salim.
Hocam arabayı yanladı.
Yanlarım Allah Allah.
E geçiyor sonuçta Kuzey, geçebilir. Işık ihlali yapmadı.
Oo!
Aa, bana çarptılar.
Oo, on numara yapma.
Aa, ezdiler beni.
Hayır, on.
Kardeşim beni niye izliyorsun? Konuşmak için yanına gideceğim, bekle.
on.
Kardeşim.
Adamın aracına zarar verdi.
Konuşabilir miyim?
Hayır, on bir.
on iki, on, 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 on iki anne.
on bir, on iki.
on beş. Uf, araba da iyiymiş. Bu da mı Audi?
on bir, on iki. Adamın arabasını aldı.
on iki. on iki, on iki.
Bak kendi geldi.
on üç, on üç, on üç.
Kendi geldi.
Sen ters yöndeydin, on
Vallahi kendi geldi. O, o
Ters yönde on
üç.
gel lan buraya.
dört, hem araca çarptı hem ters yönde on, on dört.
Evet. Oo, on beş.
Kuzey'in kaç vardı?
on beş.
Kuzey'in on yedi.
Senin şimdi on dokuzdu.
Kuzey'in on dokuz mu? Ben bunu öcümü alırım hocam.
on beş. on
on
Git lan buradan.
altı.
altı. Ters yön.
on altı.
Ters Lan git.
on yedi.
on yedi.
Dur bir durun. Kaç dakikam kaldı?
on yedi.
Durun burada şey yapmadım. Oğlum ben niye arabanın içine gaz takıyorum?
beş dakikam var.
on yedi.
Tamam şimdi yavaşça süreceğim. Arkadaşlar kazanmak için.
İki hata daha yaparsan.
Kaç dakikam kaldı?
on yedi. Şu anda iki dakikam var.
beş dakikası daha var.
Tamam. iki dakika boyunca arabaya kaplumbağa gibi süreceğim.
on yedi.
on yedi.
Bak sinir oluyorum bak.
Bakalım.
Lan çıksana önümden. Korna neydi?
on yedi. Yok korna.
Nasıl yok? Bak yanlış bir şeye bas.
on yedi.
Yan, yanından geçeceksin.
Yanından geçeceğim.
on yedi. Bakalım ne olacak.
Lan ilerlesene.
on yedi.
Sabırımı sınıyorlar lan.
Gide-, gidecek mi gitmeyecek mi Salim?
Vur arkadan vur.
Lan ilerle lan. Kornayı da bilmiyorum.
Vur.
Kornayı bilsem taksicilere boynu.
Vur arkadan. Vur arkadan.
Bak bu şuradan geçebilirim. Şu an hiçbir şey yok. Bak şimdi de tır çıktı ya.
on yedi. <laughs>
Şuradan dur hocam.
Evet Salim.
Korna morna nerede? Anne. <laughs> Şerit değiştireceğim birazdan şimdi. Lan ilerlesene.
Hadi bakalım.
Tamam buraya girip köprü altı. Tamam şimdi şurada.
Aha, on
On
Dur.
sekiz.
sekiz.
Dur. Lan yanlış yere çevirdim. Tamam şimdi yavaş yavaş süreceğim.
on sekiz.
Son bir dakika.
Son bir de. Geriden sayın. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bak ani fren.
on sekiz.
Şuradan bakalım arkadaşlar çarpma olasılığı var.
Two thousand years later.
Bak anne.
Evet.
Ay.
Çarptı.
Ay!
Çarpmadı.
Çarptı.
Hayır,
Bakalım önüne.
Çarptı.
çarpmadı.
Yok bak.
Çarpmadı.
Gör.
Bak. Bak
O şeyden o
Çarpmadı.
önüne.
şeyden dolayı.
Çarpmadı.
Bak bu yaya geçildi.
on sekiz.
Duralım hop bir daha. Burada duralım hop bir daha. Oha ayıp kardeşim. Bak yapılır mı? Kaç dakikam kaldı?
On sekiz.
Anne kaldırımdan geçsem sayılmaz.
Son otuz saniye. Son otuz saniye.
Son otuz.
Değmedi değmedi.
Son otuz. Duramazsın yolda. Bir daha durursan eğer.
Ya duruyor mu?
Gaza mı basacağım hep?
Evet gideceksin.
Anne gitmiyor mu otobüs?
Gideceksin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hocam geriye gitti.
Geri gittin.
on dokuz.
on dokuz.
Anne çarpacaktım geriye.
on dokuz.
Tamam on dokuz mu?
on dokuz.
Eşitiz.
Ve son yir-, on beş saniye.
Anne bak gelecek biri çarpacak
on dört, on
on
bana bak.
üç, on iki, on bir,
üç, on iki, on bir, on, dokuz,
Dur kardeşim Allah'ını seviyorsan.
dokuz, sekiz, yedi,
sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç.
beş, dört, üç, Durdum.
Durdun.
Hayır hayır hayır.
yirmi. Yeah!
Durdun, durdun. yirmi.
Allah sen var ya bekle senin önünü keseceğim.
Durmayacaktın.
Kaç?
Hocam yirmi bir.
Son iki saniye. Oo, zaten elendi.
Bekle bekle.
Hadi bakalım.
<laughs>
Ne bak be? Bak bir de kaçıyor.
Aa, oo.
Hocam yüz hocam yüz hocam.
yüz tabii ki bu direktmen elendi.
Çıkın lan arabadan.
Aa, otobüse ne yapıyor?
Aa!
Ay ezdi. Diyor ki Selma abi sana ezerim geçerim.
Aa, aa.
Ezmeyin ezmeyin lütfen ezmeyin. Ben de binebilir miyim Allah'ını seviyorsan. Ben de bir kez daha otobüse binmek istiyorum. Sıra bende.
Oo hocam iki yüz bin
Aa.
Kardeşim insanları taşıma, taşıyacağım şimdi.
bin. Hocam bin hocam.
Bak bu bunun yapamadığını insanlara eve erken götüreceğim. Ben İbrahim Yılmaz'ım.
Aa.
Şimdi eve erken götüreceğim. Bak bir sürü bir sürü insan var kardeşim burada, tamam mı?
Hocam iki bin hocam.
Bekleyemez bakın. Hepsi nerede lan? Hepsi yere yattı ağlıyor. Bakın şimdi.
Hocam üç bin.
Bakın şimdi. Güzel bir yere götüreceğim ben bunu.
Hocam siz belirler misiniz? Kaç oldu?
Yok yok, sayamıyorum artık, sayısız oldu.
Kaç oldu?
Şimdi birlikte trafoya gireceğiz.
Aa.
Oo.
Yanlışlıkla oldu vallahi.
Ay.
İçerideki insanlara Allah rahmet eylesin.
Bekle bekle bekle. Bekle bunlar hak etti.
Aa. Aa. Aa.
Tamam hadi buradan nereye gidiyorsanız gidin lan. Bir dakika.
Ne yapıyorsun sen?
Kaldırım taşlarına zarar verin.
Psikolojisi bozuk ya.
Tamam arkadaşlar. Anne belirler misin? iki bin lirayı kim kazandı?
Arkadaşlar şimdi burayı göstermeyeceğim. Bir şey daha yapacağım. Bura görünmeyecek ama. Şimdi bir şey daha yapacağım. Çok sinirlendim. Annem il görecek ama.
Hayır hayır.
Hocam hocam.
Şu an insanlara yardım ediyorum arkadaşlar. İyilik yapıyorum. Evet polis de peşime takıldı bu iyi niyetimden dolayı.
Açıklıyorum. Sence dedim kocacığım.
Herkes birine oy versin.
Adam uyumuş ya.
Kim daha iyi?
<laughs>
Kim baba oy ver. Kim daha iyi yaşadı hayat?
Ali uyuyor ya. Ben vereyim.
Ver.
Bir anda kamerayı sola çek dedi.
Salim çok aksiyonluydun.
Evet o yüzden bana veriyor.
Ama biz bu videoyu ne diye çekiyoruz? Kuralları çiğnemeden.
Kurallara tam çiğ.
Yani kurallara uyacaksın.
Aman Allah'ım.
iki mi, iki milyon <laughs> diyecektim.
iki milyon abonenin sahibi.
iki bin T L geliyor.
<laughs> Geldi.
Geliyor.
Oy sen de komiksin.
Hatta ben parayı da getireyim size.
Oo,
Oy.
Daha güzel olur.
Hadi gidelim
Hazır mısınız?
Ben niye seviniyorsam lan?
arabalar merkeze.
Size güzel bir bilgi vereyim mi? Annem getirirken. Bugün Kerem Aktürkoğlu abiyle görüntülü konuştuk değil mi? Ve Torreira'yla.
Evet, hatta hatta Torreira bize el salladı Kerem Aktürkoğlu abiye.
Bakın ya şimdi yana geliyor arkadaşlar, izleyin. Torreira. Merhaba abi.
Merhaba abi. Nasılsın abi?
Ne?
Nasılsın?
Teşekkür ederim canım, sen?
Ben de iyiyim abi. İdolümsün.
Çok iyi oynuyorsun abi, böyle devam.
İdolümsün sen abi.
Görüşürüz abi, kendine iyi bak.
Bay bay abi.
Görüşürüz.
Bay bay. Kerem Aktürkoğlu abiye nasılsın dedim. İyiyim canlarım dedi bize.
Ne diyecek başka?
Hazır mısınız?
Hazırız anne, ben şimdiden alayım onu.
Şöyle iki bin T
Orada iki bin lira.
Orada iki bin lira yok ki.
L, iki bin T L var. Aha şöyle.
Aa varmış lan.
Şöyle göstereyim
Ay.
Tamam gördüler anne.
arkadaşlar.
Tamam anne.
<laughs> Tamam gör.
iki bin, iki bin.
Ver anne artık.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Evet anne.
Bu iki bin T L kazanan,
Teşekkür ederim.
Türkçe şov.
kazanan,
<laughs> Türkçe şov.
Teşekkürler. Artık verir misiniz?
kazanan
Teşekkür ederim.
Küçük Bey.
Ne oluyor? Şak diye ses çıktı.
Güle güle harca.
Evet arkadaşlar, bu iki bin lira benim için çok şey ifade ediyor. Zaten biz arkadaşlarımla planlıyorduk. Diyorduk ki bir daha annemlerden, annemlerden, e, annelerimize söyleyip e, hepimiz Antaras'a gidelim diyorduk.
Evet, bu parayı çiğ köfte alacaklar arkadaşlar.
iki bin lira mı oldu artık, iki bin lirayla birlikte Antaras'a gideriz.
Hani daha bir saat önce Anteras'taydık zaten.
Şimdi ben Antaras'a gidiyorum. Hadi kapanış yaparız.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Mutlu kalın.